Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo.
Na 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 na.
Bugün Minecraft'ın gerçek yüzüne bakıyoruz.
O zaman bakalım kim, onun kimi var?
İlk olarak kaslı boks.
Ula ben bu boku bu nasıl yere?
Daha sonra da arkadaşlar Kerem komiser daha bu adam kötü adam ve kötü
Duyduğuma göre söyledi. Ya iksir satıyor. Göre gelecek aduket.
Iron Jack var arkadaşlar. E bu duyduğuma göre arkadaşlar
İnsan eti. Aa,
Aslı polisin gerçek yüzüne. Daha sonra
bebek Sonic'in bebek Sonic'in gerçek onu.
Hello Neighbor'ın
Gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım gerçek yüzler nasıl? Ula Hello Neighbor yaş.
Ama arkadaşlar gerçek yüzüne bakmadan hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
Hala video beğenmiyorlar. Ne yapayım sana? El mi sallayayım? Ne yapayım ya? Ne yapayım? Ula ben atom bombası at. Ula onu nasıl yapacağım? Allah Kerem komiser de diyor.
Johnny yine bugün çok enerjik ya.
Harbiden de öyle enerjik yani Kerem komiser. Umarım Johnny bu
Enerjini şu kötü adamlara da harcarsın yani.
Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım Johnny yardım edecek mi etmeyecek mi? Bakalım kimler doğru bilmiş. Şimdiden yorumlara yazmayı unutmayın bakalım Johnny bana yardım edecek mi?
Mi yoksa etmeyecek mi? Bak, etmeyecek bence la. Kerem komiser.
Sana bir kötü haberim var, bence de etmeyecek ya, ben de öyle hissediyorum.
Ben hissetmiyorum Kerem komiser. Direkt emin, eminim la. Abartma kanka, abartma. Ana bu ne la Johnny? Ula o çok iyi değil mi? Ana bunun ne iyi la ana. Ana şu kaslı boks. Ana ne kadar görüyorsunuz mu la? Ana Johnny şuna bak la, nasıl kaslanmış bu la, ne yapmış? Tabii ki de beni örnek almışlar.
Hayır, bence beni örnek almış ya.
Hayır tabii ki de ikiniz de yanlış biliyorsunuz. Beni örnek almışlar. Yani beni alır, Kerem komiseri alır ama seni almaz. Oo, almaz.
Allah Allah, benim neyim varmış Johnny ya? Allah Allah, benim neyim var Kerem komiser ya? Bak hele bu bu bu.
Bu, ula bu nasıl boksçu bu la? Ana bir fotoğrafımı çekin bakayım boksçu.
Gülümse çekiyorum.
Ula çek çek. Ana ana ne oluyor? Ana geliyor ana boksçu bu.
Bana saldırıyor.
Hadi bakalım yine bilirsin, ben seni destekliyorum.
Ulan des, ula bu ne kadar güçlü. Oha arkadaşlar kaslı boksçu bu harbiden çok güçlüymüş ya. Şuna bakın ya. Oo bakalım, oo bakalım. Gel bakalım. Bunu illa zorla çıkarttım bana. Gel bakalım, gel bakalım. Seni bir yeneyim de gör gününü. Seni gidi kaslı.
Ula harbi çok kaslı. Ula çok kaslı. Kerem komiser ne yapıyorsun la?
İyiyim, sen ne yapıyorsun ya?
Ana ben de iyiyim, ben de iyiyim, sağ olasın. Bunu bir yenip geliyorum hemen. Bekle Kerem komiser, hemen geliyorum. Al bakalım, al bakalım. Bunu ben tek başıma yenebilirim arkadaşlar. Şöyle al bakalım, al bakalım. Şu anda Kerem komisere ihtiyacımız yok ki biz de sizlerle beraber bunu da yeneceğiz arkadaş. Al bakalım, gününü gör bakalım sevgili kaslı boksçu. Seni yenmeyi başardık.
Tabii ki de ışın kılıcım sayesinde.
Ana, bunlar hep abone ol, olmayan videoyu beğenmeyen ve tüm bildirimleri açmayanlar yüzünden oluyor arkadaşlar. Sizler gücünüzü göstererek kanalımıza abone olun. Tüm videonuzu beğenin arkadaşlar ve yorumlar kısmında abone olup like attım yazarsınız. Diğer videoda arkadaşlar burada isminizi göstereceğim. O yüzden arkadaşlar abone oldum like attım yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bak, ana, ana. Bakalım Boxy'nin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar göreceğiz.
Bu
Gerçekten ne kadar komikmiş la. Ulan şöyle görüp aynı sana benziyor la.
Ula bana hiç ben...
Ana harbi sen la. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Boxy'nin gerçek yüzü böyle. O zaman sıradaki... Ula bu tam bir kazıkçı tipi.
O zaten siyah iksir satıyor. Dikkatli ol, onu ben tutukladım.
Kerem komiser ya ben bir şey yapmadım ki, Allah Allah ya, sadece siyah iksir vardı.
Hem siyah iksir var hem de insanlara kötü şeyler yaptırıyorsun sen. Sen hapse girmeyi hak ediyorsun.
Adam siyah iksir ve arkadaşlar insanlara kötü işler yaptırıyormuş. O yüzden bu videoyu beğenen her kişi bu adama bir tokat, abone olan her kişi de on tokat atsın. Hadi bakalım, abone olup like atmayı unutmayın. Bakın ben tutuklanırsın işte. Kötü işler yapacaksın olacağım bu. Şimdi de Tatanista sana günü gösterecek. Bakalım senin günü, senin gerçek yüzü nasıl görelim bakalım Kerem komiser.
Ben zaten gerçek yüzünü daha önceden gördüm. Şimdi siz de bakın.
Ula ne zaman etli krep yemeye gidelim?
Ula
Etli krep ne alaka Johnny?
Psikopat. Arkadaşlar şuna bak, bir de takım elbise bir de insanlara kötü işler yaptırıp bir de arkadaşlar siyah iksir satıyormuş. Sen gidip pislik. Sen gel al bakalım böyle yenilirsin.
Ay bana bir şey oldu.
Ulan ana Kerem komiser ne oldu lan buna?
O kadar korktu ki bayıldı yani korkudan. Bir su döker uyandırırız az sonra.
Tamam hadi bakalım gerçek yüzünü. Psikopat bir yumrukla bayıldılar. Neyse bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar görüşürüz gibi bu kötü iş veren adamın da gerçek yüzü böyle. Ana, harbi ma ula bura ana bir kral tacı yok la. O yüzden bir taş takıyor la. Ana, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kötü öğrenci adamın da gerçek yüzü böyle. O zaman sıradaki sırada ailesi şey. Ana Kerem komiser Johnny şimdi dikkat etmeliyiz. Şu Ailesi Jack denen adam insan eti yiyormuş duyduğuma göre. O yüzden dikkatli olalım.
Yesin işte, dana eti iyi değil mi la zaten? Ula sen konuyu nereden dinliyorsun?
Ne yapmamız lazım şimdi o zaman?
Şimdi ben gideceğim, siz burada kalın, size bir şey olmasın. Eğer herhangi bir müdahalede Kerem komiser sen devreye girersin, olur mu?
Tamamdır, dikkatli olmayı unutma. Her zaman izliyor olacağım seni.
Tamamdır Kerem komiser. Sen, sen ne yapacaksın?
Ya burada ocak mocak varsa ben bir krep
Ulan ene etle krebi la. Ana neyse ben gidiyorum arkadaşlar ya. Bakalım ana arkadaşlar bu insan etiyormuş duydum o göre. Şöyle yaklaşalım yaklaşalım ana. Ana Ailesi Jack duyuyor musun beni? Yani duyabiliyor musun? Ana ne oluyor? Ama umarım başıma bir şey gelmez ya. Ana, ana bana doğru gel. Git, git lan. Oh, oh, oha arkadaşlar ne kadar güçlü bu ya. Oh, oh, ona saldırıyor Kerem komiser ama merak etme ben onu yeneceğim.
Tamam, umarım yenersin. Dikkatli ol, tamam mı Tahdo?
Tamamdır tamam Kerem komiser tamam dikkatli olacağım sen merak etme. Yani baksana arkadaşlar nasıl geliyor yani. Bu kız sadece böyle yemek için geliyor. Başka hiçbir şey için. Ah gelmiyor gel buraya gel gel. Gel la. Al bakalım al bakalım al bakalım sana bir güzel gününü göstereceğim. Sen bizim kim olduğumuzu bilmiyorsun ha. Bizler çok güçlü biriyiz ha.
Al bakalım, al bakalım. Sana bir güzel gününü göstereceğim ve seni yeneceğim.
Seni nereye yollayacağım biliyor musun? Seni buraya yollamayacağım. Burada. Ah ah.
Aslı polis dikkat et. Ah, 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 durun bakalım. Hemen ona tuzak kuracağım arkadaşlar. Gel bakalım, gel gel gel. Gel. Al bakalım. Oh, oha. Arkadaşlar cidden çok güçlüymüş ailesi Jack. Sizler aile Jack hakkında neler biliyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın. Hızlı hızlı mermi değiştireyim. Hızlı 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 geliyor bak bak. Nasıl hızlı hızlı geliyor bak. Nasıl hızlı hızlı. Gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Al bakalım şöyle. Al bakalım şöyle gününü gör bakalım. Ana mermi bitti arkadaşlar. Bunun da mermisi bitti. Tamam bunda biraz mermi. Bunda da mermi yok ya. Mermilerimizin hepsi teker teker bitiyor arkadaşlar. Kılıçla da saldıramıyorum. Çok güçlü bilmiş olduğunuz gibi. Şöyle hemen takalım hemen hemen. Ya bakalım. Ya bakalım bunlar hasaf ya. Al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım. Al bakalım al bakalım. Şöyle sana bir güzel günü göstereceğim. Dur bir dakika dur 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 dur. Al bakalım böyle gününü görürsün onu. Ana kaybol.
Ana ne kadar korkunçtu la.
Bakalım gerçek yüzü nasıl böyle açıyorum. Bakalım bakın. Bu ne böyle? Bu ne bu ne? Bu ne? Bu ne? Oh, oh, oh. Tamam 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 sakin ol sakin ol. Bu fotoğraf. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aile Jack'in de gerçek yüzü böyle arkadaşlar ya. Oyundakine çok benziyor.
Ulan menemen ye- yiyeceğim mi lan sen de?
Johnny bir dakika, adam daha yeni çıktı savaştan. Ne diyorsun sen?
Tamam şimdi şu bitsin menemen yiyeceğiz. Tamam arkadaşlar menemen soğanlı mı soğansız mı olur? Siz bir yorumlara yazın. Onun bir kavgasını yapın yorumlarda. Çünkü ben Johnny, çünkü sen ne? Ben soğanlı. Ben soğansız. Bu soğanlı olur. Ay bak yine bak. Ana.
Neyse arkadaşlar aile Jack'in gerçek yüzüne baktık sırada Kerem Komiser Aslı Polis'in gerçek yüzüne açıyorum direkt zaten bakalım bakalım.
Var. Bakacağız bakalım. Bu ne? Ona, ona Kerem komiser ne yapıyorsun bu?
Nasıl ama Aslı polisi sizi trolledi.
Ula Kerem komiser kendimi suçlu gibi hissettim.
Harbi ya bu ne ya? Bu nasıl bir bu gerçek yüz? Kerem Komiser bir bana silah tutunca ben çok korktum.
Kerem'le beraber sizi şakaladım. Aşkım çok iyi şaka yaptık değil mi?
Evet aşkım ya, çabuk kandılar.
Ula nasıl kandık? Ula arkadaşlar eğer Kerem komiser Aslı polise şaka yapmamı istiyorsunuz videoyu yorumlara yazmayı. Ula şu an çok ula havaya sıkacağım. Ula menemene. Onu bunu boş verin de bebek Sonic. Ula bebek Sonic sen ne yapıyorsun?
İyiyim tatlı abi, sen ne yapıyorsun ya?
Ula bu tatlılık da ne böyle? Oo.
Ula bu yakışıklılık ne be abi? Oo, Yoni abi sen ne olacak?
Ula Johnny konu nasıl?
Sana yine gel. Anan ben de güzel ben de ula benden bahsetmeye devam edelim. Sen onu boş ver o da menemen ula ne yiyecek ula bu Johnny harbi deli la.
Yani olabilme ihtimali var cidden deli.
O zaman Kerem komiser sen de polissin.
E Johnny zaten ben polisim.
He, tamam o zaman iyi.
Sen ciddi misin Johnny ya?
Maalesef ki ciddi. Evet Kerem komiser. Maalesef ki ciddi.
Neyse bakalım bebek Sonic'in gerçek yüzü nasıl?
Bu ula bu ne la arkadaşlar ya.
Şuna baksana Johnny.
Ne kadar tatlı değil mi? Ula sen bu tatlılığı nereden aldın la? Harbi çok tatlıymış.
Deme Johnny ya. Şuna bak arkadaşlar sizler bebek Sonic'e o sırada bu yok mu? Şu tatlılığa, şu sevimliliğe bakın ya. Bir de bakın eliyle uzatıyor. Nere, nere, ula nereye işaret?
Bir yere mi işaret? Ya ne abi? Ula.
Ula ne yap? Ula ne yapıyorsun sen? Ula bir şey söyleyeceğim çocuğa. Bebek Sonic, Bebek Sonic mi? Ula bunu nasıl tahmin etti bu?
Sıradakine geçecek, sırada hello neighbor var. Yani komşum var.
Komşu komşu sen neredesin uzun zamandır ha bak seni arıyorum.
Hmm, duyduğuma göre evime girmişsin. Bir dayağımı hak ettin yani.
Ula ben senin evine nasıl gireyim? Senin evin benden yüz kilometre ötede la. Nasıl gireyim la?
Olsun, sen yine de girmişsindir. Ben yine de seni bir döveyim ve öldüreyim, olmaz mı?
Ula sen psikopat mısın zaten? Baksana yerin pembe, gönlün de pembe ol.
Evet evet, kanım, senin kanın da pembe.
Ula ne diyor la bu Johnny?
Ne diyor bana?
Ula menemene bu da mı gelecek la?
Tahdo dikkatli.
Ula ne yapıyorsun? Ula ne yapıyorsunuz la? Beni mi kovalıyorsunuz topu?
Al bakalım, al bakalım, al.
Ula ağzı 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 bakalım. Al bakalım, al bakalım. Gel la buraya gel. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Gel la sana bir al la, kafana kafana ışık kılıcıyla al la, al bak.
Ula bu nasıl bir kavga la? Ula al la, al la.
Al la, al, al, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al, al la, al, al, al la, gel bakalım, gel, gel. Yüzüne yüzüne.
Ula ne yapıyorsunuz la?
Ula kavga ediyoruz la, al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Ya bu nasıl kavga Johnny, biz bunu mu izleyeceğiz şimdi ya?
Evet Kerem komiser, böyle bunu izleyeceğim.
A few moments later.
Al lan, al lan, al lan.
Al lan, al lan.
Al lan, al lan, al, al.
Bakalım ilk kim yorulacak lan?
Al lan, al lan, al.
Ula oturma lan, oturarak da. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ben bıktım ya, bu ne böyle? Tamam sen yen ya, sen yen, aman aman. Yordun beni.
Ula yendim ama nasıl yendim ben de anlamadım arkadaşlar. Ay, iki saattir dövüşüyor.
Harbiden de iki saattir ben bunu nasıl izleyebildim anlamadım.
Ben de anlayamadım. Ben menemen yiyecektim la. Unut.
Ula şöyle ne menemeni ben burada yor. Ana neyse. Onu arkadaşlar Hello Neighbor'ı tutukladık ve onu hapse götürdük çünkü
O çok kötü ya, beni öldürmeye çalıştı değil mi?
Bakalım Hello Neighbor'ın gerçek yüzü nasıl? Şöyle açalım bakalım arkadaşlar nasılmış.
<gasps> Bu ne lan?
Arkadaşlar görmüş oldum Hello Neighbor'ın da gerçek yüzü. Bak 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 neler ne. O ne bu neler?
Ana neler neler yap. Ula bu bilim adamı Hello Neighbor bu la yok. Ula bu nasıl bilim adamı Hello Neighbor
arkadaşlar. Neyse bir videomuzun daha sonuna gelelim. O kadar yoruldum ki Hello Neighbor burada. İki saattir dövüştüm arkadaşlar. Hello Neighbor'ı dövmek istiyorsanız bir yumruk atmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olmayan varsa kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaret videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Adios amigos.